Gülmek ya da gülmemek. İşte tüm mesele bu. Anlamıyorsun. Gerçekten de tüm mesele bu. Yaşamak ve yaşamamak kadar ince bir çizgide bağlı bu. Çok çok derin yani ben niye... <clears throat> Tekrar. Gülmek ya da gülmemek. Bir jilet kesiği kadar ince bir çizgi. Ve anime kızları. Ve sıcak çikolatalar. Karlı hava. LOL. Karlı map. Jax top lane. Oyun. Ne var? Niye ilgini çekmedi şimdi senin? Ha? Niye, niye ilgini çekmedi? Ha dur. Skibidi Ohio Risk. Şimdi ilgini çekti deme ha? Neden ilgini çekti acaba? Çok merak ediyorum. Neden acaba? Neden acaba bu? Her neyse. Gülmek için üç şansım var. üç kere gülersem video bitiyor. Ama sen üç kere gülersen onu öğrenmek istemezsin. Bodrum'da her zaman bir kişilik daha yer var dostum. Minik kamerayı neden her yerde yanında taşıyor? İşte minik değil bu arada. Gayet ideal boyutta. İyi şakaydı, kabul et. Bu da iyi şaka olacak gibi. Allah belanı vermesin. Evet, açar açmaz dokuz Eylül şakasıyla karşılaştık. Gerçekten güzel.
Karakterin
What? Bu adam tepkileri çok komik abi. Her şeye böyle yapıyor. G T A altı fragmanı izliyor. What? Fragmanda, fragmanı böyle beş saniye daha izliyor. What?
O zaman ultimi atıyorum o çocuğu göklerde bir karton olsam da ananın.
Ne diyor? Ne diyor? Ya siz gerçekten garip insanlarsınız. Bu, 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 bu ne abi? Party pack. Party pürerse video biter. Patlayacak pu. Ne? Pürerse video biter. Neyse bak gelecek ağlıyorum. Bak. Asarabi. Asabasa. As arabi tak as bepesi ya papa. Ya ben artık bu fotoğrafı görmekten bıktım. <laughs> Bir de arka arkaya iki tane koymuş. Lütfen arkamdaki ışığı devirme. Ne yaparsan yap. Arkamdaki ışığı devirme. Yalvarıyorum. Hadi hadi oraya gir. Evet oraya gir. Evet evet evet. Ya işte bu. Guard nasıl alınır, yumruk nasıl atılır? Yine mi? Oğlum bu hayvanlara ne oluyor bak. Vallahi indiririm bu, bu kediyi ben. Osurmayın, portal açılıyor.
Selamun aleyküm Ali Usta.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Baldiback'in verdiği kod hala işe yarıyor. Hayır böyle bir şey yok. Nasıl bu kadar iyi yapıyor bu hareketleri lan? Damn. Çok temiz yapıyor abi.
Ne oluyor oğlum? Kaldır oğlum elleri, kaldır. Kaldır lan elleri. Kaldır lan elleri. Kaldır lan elleri.
Üç kere, dört kere, beş kere. Oo! Bu kim? Oh. Videonun sadece bundan ibaret olması çok komik abi.
I see you got the extra yummers in there, huh?
Yummers.
Yeah. Yummers.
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 Yummers. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Bu ne? Neye dönüştü bu? Hangi Benten uzaylısı bu? Neye dönüştü bu adam? Nephew yani yani. Ha bu şey N harfi içeriyor, E harfi içeriyor, bunları içermiyor. A'nın yeri yanlış diyor. Nugget. Hayır. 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 Yapma. Yapma. Hayır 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 yapma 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 hayır hayır hayır.
Video Amerika kokuyor abi. Bu Amerika bayrağı olmasa da Amerika derdim buna. Baş, başka yerden çıkmaz böyle bir icat. Saints Row karakteri ama. Hayır, Don Pollo sonunda kafayı yedi. Umarım bunu yakında gerçek bir silahla yapmazsın Don Pollo. Batanta African versiyon. Nasıl yani? Ne yapacak gene acaba? Adam güzel güzel kola içiyor oğlum. Oh, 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 oh.
Oh, no way!
Ne oldu?
This fan is driving my car. Fan is driving my car.
Bir kere daha çok iyiydi. Bir kere...
Fan is driving my car. Oh my God, look where you're going!
Kafayı yemiş abi bu adam.
Chơi đã không biết. Cả nhà ơi, tap tay vô màn hình giùm em đi mọi người, tap
Şimdi mi lan bu? Al işte, al işte. Yakış, yakışmadı. Yok abi, ben işleri biraz zorlaştırmak istiyorum. Eski usul.
¿Qué juegos son?
Ormanda hayatta kalmanın en önemli kuralı enerjinizi korumak. Ne olursa olsun paniğe kapılıp etrafta koşuşturmayın.
Sen oraya ne zaman geldin? Golf mü bu? Evet, golfmüş.
Arkadaşlar Instagram kapatıldı.
Evet.
Zaten Instagram, Instagram kapatıldığı için çok mutluyum.
Evet.
Çünkü nedeni de şu.
Neden? Neden? Evet.
Pek orada izleyici gelmiyordu.
Bir dakika, not almam gerekiyor.
Sayfam bomboştu yani canlı yayında.
Evet. Hı hı.
Ee, TikTok'u tercih ettiğim için Instagram yani boş.
E- evet.
Yani çok boş.
Göt mü? Ha, boş. Evet.
Açılmaması lazım Instagram.
Evet. Evet. Geçerli nedenler gibi.
Yani
Gotta make a move to a town that's right for me.
Al işte ya. Ben bir daha Minecraft falan oynayayım.
Oh, hush, little baby, don't you cry.
İnek mi o?
Everything's gonna be.
Of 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 of. Müziği kapattım ve şu an benimle dalga geçiyorsun değil mi? İnanamıyorum. Ne oluyor? Ne oldu oğlum? Off screen öldü am Gojo gibi. Spoiler için özür dilerim.
Yo, look at this finisher, look at this finisher.
Nasıl finisher lan? Here's your license young man. sıfır nokta yüz yirmi sekiz nanosaniye sonra ben. Abi bak. Bak şimdi.
Çok kötü sürmüşüm harbiden ya. Ama fark etmediğiniz bir ayrıntı var bak şimdi. Sürüyorum arabayı ne güzel. Bak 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 şimdi bak bak. Bak chat'e baktım, gördün mü? Yani GÜLERSEM VİDEO BİTER. Artık kaçtı hatırlamıyorum. Bir tanesinde şu TikTok olayı şu, şu yeni gelmişti. Ha, hatırladım. Komik abi, ne yapayım yani?
Ve ben buna güldüm.
Bir anda çıkınca böyle yapılıp.
Ve orayı koymadım çünkü.
Gerizekalı herif ya. Gerizekalı herif ya. Yeter artık ya, komik dedik, niye bunu yapıyoruz bak. Bir de slow motion atmış ya. Ne bu? Niye slow motion? Bir de CapCut şey çıktı abi.
Action.
Bu ne? Almanlar hayır derken ne der? Of, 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 of. Bu postu atarken yüz ifadeni çok merak ediyorum senin ya. Korkuyorum. Korkuyorum. Uzun zamandır shitpost'a yakalanmamıştım. İyi geldi. Buradaki şaka bu karakterin bankaisini dünyayı tersine çevir.
Karşımızda P K K'lı varsa, elinde de bıçağı varsa yapmamız gerekeni göstereceğim size.
Evet abi.
Lavuktan böyle bıçağı takacakken yapmamız gereken şudur. Şu an yerde orospunun çocuğu.
Ya videonun normali zaten çok komik, bir de Jojo'yu ayarla. Bu ne? Para mı düşürdü adam ya? Onu mu kovalıyor? Ne oluyor abi şu an? Ne
Anneciğim merak etme, işimde ve gücümdeyim. yüz seksen hız yakalayan ayılır.
Ya bunu mu setuplıyorum bir saattir ya? Ne oluyor?
Ya ne yaptınız ya oyunuma? Ya Tayyip ne yaptın oyunuma? Ya Tayyip. Tayyip oyunuma ne yaptın?
PlayStation beşten Roblox oynayan mı var lan? Abi! Yapma! Ne oluyor abi? Artık kardeş mi oldu bunlar? Savaşmayacaklar. Recreating historical events part Trump. Trump suikastini mi? E vurdun oğlum adamı kafadan. Ne oluyor? Wow, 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 niye bu kadar hızlı bu?
Geri dön, geri dön, geri dön. Ne olursun geri dön. Ne olursun geri dön.
Tam tersi olacağını sanıyorum.
Nasıl yani?
Ne? Tam tersi olacağını sanıyorum.
Ney?
Çok fazla düşünüyorsun.
Bu... <laughs> What the fuck ya? Merhaba Don Polo. Kabul ediyorum. Bu videoyu çekerken Don Polo tarafından moglanmayı beklemiyordum.
Ya sabah sabah bunu sıcak amına koyayım ya.
Aha geldi geldi.
Var. Neler hissediyorsun Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılı?
Abi. Abi.
Abi.
Abi.
Çok mutlusun. Teşekkür ederim.
Abi. Ne oluyor lan? Bütün TikTok keşfetim özel abi adam. Geriye gidiyor gittikçe şu an. Ricardo Milos. Nihan nasıl? Hepsini de çok iyi yapıyor bir de. Çok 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 geriye gittin, çok geriye gittin. Çok çok geriye gittin. Undertale'de mi geldi abi? Hayatımda daha eğlenceli bir içerik izlememiştim. Aha geldi. Çıplak Ertuğ videosu. Çıplak Ertuğ videosu. Evet.
Abi bu ne? Bir şey abi.
Uf, dünyanın en iyi videosu ya. Çektiğimde gurur duyduğum tek video olabilir. Bir insan sinirlenince neden mikrofonla vurur? Bak şu şu an önümde vurabileceğim en son şey bu abi. Bu, bunu neden çok mantıklı konuşmuşum.
Çok
Ama o anda önümde sadece o vardı. Vallahi o. Dikkat süreni arttırma challenge. otuz saniye boyunca kaydırmadan dur. Bunu başarabilirsin. Sana inanıyorum.
Hello, hello, Nick. We are inside of your inside, nigga, making our way to your way.
Üstteki postu dinlemeliydin dostum.
You know how to read?
Abi bu herif ya.
Yeah, I do. Well, read this.
Take off your clothes.
<laughs> Well, if you say so.
Uf, sona ulaştık ve hala gülmedim. Gördüğün gibi aşağı inmiyor. Bitti. Tüm kaderimiz bu son videoya bağlı. Her şeyi bu son video belirleyecek.
A big
Hiç komik değildi.